Üçüncü bir hata karşı. Bakalım.
Sen dedim sınırını bil. Bizim dedim çikolatadan başka para bilmiyorsun ya dedim. Ondan sonra. Tamam da kızım dedi. Sonra bakkala yazdım, ben karışmam. Dedim bir tane dedim.
Ben şey yapamıyorum ben. Arkadaşlar böyle hatayla karşılaştım ve hata gerçekten. Şöyle arkada bir şeyler yapıyor. Ne oluyor? Dur lan. Bir tanesi buna niye benziyor? Gerçekten benziyor ya. Az önce kırmızı bir gördüm. Evet. Kısa benzer bir ada çıkıyor. Şu tarafta bir ada var, evet. Bir ada etrafında duruyoruz. Çünkü bozuldu. Neden bozuldu? Ya bu çizgiler böyle oldu ya.
Abi.